Evet sevgili izleyenlerimiz, yepyeni bir programla tekrar sizlerle birlikteyiz. Çocuğumla satranç öğreniyorum kısmında artık bölüm 17'deyiz. Birbirinden değerli konuları işledik. Satrançta hızla ilerliyoruz. Değil mi Piraye?
Evet.
Satrançtaki taşların kuvveti düşüyor, matı yapmak biraz daha zorlaşıyor. Ama yine ağır taşlardan tek başına kale ile nasıl mat yapılır onu işleyeceğiz sevgili izleyenlerimiz. Pirayeciğim, ben değerli izleyicilerimize burada bunu anlattıktan sonra bir de burada pratiğini yapmaya başlayalım mı?
Evet.
Evet sevgili izleyenlerimiz, satrançta ağır taşlarla mat kısmının son aşamasına geldik. Hatırlayacağınız üzere biz merdiven matı iki vezirle bir vezir bir kale ile göstermiştik. İki kaleyle de merdiven matı oluyordu. Sonra tek başına bir vezir tahtada rakip şahı nasıl sıkıştırıp mat yapacağını da göstermiştik. Biz de ona palyaço matı demiştik. Onun zaten 4 tane aşaması vardı. Birinci aşaması neydi sevgili izleyenlerimiz? İlk gösterdiğimiz vezir ve kale toplamda 9 puandı. 5 puan daha 14 puanla rakip şahı nasıl avlayacağız, nasıl kenara iteceğiz ve nasıl mat yapacağımızı işlemiştik daha önceki bölümlerimizde. Şu an ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum bu konu onlarla alakalı. Onun hemen ardında biz bu sefer kuvvetimizi biraz daha düşürdük ve 5, 5, 10 puanlı iki tane kaleyle rakip şahı nasıl avlayacağımızı söylemiştik. Bir yerlerde vezir kaleye karşı biraz daha ufak sıkıntısı var ama yine rahat bir şekilde mat yapılabileceğini gösterdik. 5, 5, 10 puan. Sonra veziri tek başına bıraktık tahtada. 9 puana indirdik. 14 puandan 10 puana. Şimdi 9 puana indirdik ve biz buna palyaço matı demiştik. Satrançta bugünkü konumuz yani bölüm 17'miz tek başına bir kale ile rakip şahı nasıl sıkıştıracağız ve nasıl mat yapacağımız üzere sevgili izleyenlerimiz. Şimdi daha önceki ifadeleri en baştan bir daha kullanmam gerekir ise kesinlikle ve kesinlikle bize bir kenar lazım. Çünkü ortada, tahtanın ortasında o pozisyon olsa bile, yani sınır olsa bile bir şah çekildiği vakit rakip şahın mat olma ihtimali yok. Bizim mat yapabilme şansımızın olabilmesi için rakip şahın muhakkak ki bir kenarda, ya kenar zaten köşe içerisinde girmekte, köşeler kenar içerisine girmekte, bir kenarda olma şartı vardır sevgili izleyenlerimiz. Peki biz kaleyle sıkıştırmalara başladık, en kenara kadar gittik. Kaleyle karşımıza iki şekilde mat çıkabilir. Bunlardan birisi şu şekilde olabilir. Rakip şah kenarda, dikkat edin lütfen.
Kale ile şah çektiğimiz zaman da şahlar o pozisyonda ise, o pozisyon kelimesine ufak bir şekilde tekrar değinmek gerekirse opposite'ten gelir, karşısında demek oluyor. İngilizce bir kelime ama Türkçe'ye aktarılırken opozisyon olarak aktarılmış. Bu şekilde aslında doğal bir sınır olduğunu görmüş oluruz. Şah şaha yaklaşmazın satranç terimsel olarak anlamı zaten opozisyon oluyor. Bakın şah buralara gelemiyor. Kale ayakları şuralarda olduğu için şah mat gerçekleşir. Az sonra ilerleyen derslerimizde şah ortadan yavaş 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 rakip şahı sıkıştırır iken bir bakacağız ki kenara gelecek. İşte kenara geldiği vakit bizim mat yapma koşullarımızdan bir tanesi rakip şahla bizim o pozisyonu yakalamamızdan geçecek. Birinci mat türü bu. Kaleyle alakalı ikinci mat türümüz. Birincisi opozisyon matı, ikincisi de köşe matı olarak adlandırdığımız bir mat pozisyonuna gelecek. Yani bu şekilde bakın, rakip şah köşede, o pozisyon durumu yok ama köşede olmasından kaynaklı siyah kale ile şah çekilmesi durumunda şah G8 karesine gelemeyecek, kale ayağı var. Şah yaklaşamayacak ve normal koşullarda buradan sızabilecek herhangi bir karesi de olmadığı için şah mat durumu gerçekleşecek. Demek ki biz kale ile sıkıştırır iken elde edeceğimiz iki tür sonuç çıkabilir. Birincisi ya o pozisyonla mat yapmak ya da köşe matına matı haline getirmek ve bu şekilde mat yapmak. Biz tümden geldik, şimdi tüme varmaya devam edeceğiz. Sevgili izleyenlerimiz, örnek verecek olursak biz bugün aslında daha önce ifade ettiğimiz ama yine de tekrarlamakta faydasını gördüğüm bir kavram daha ortaya atacağız. Zugzwang diye bir kelime var satrançta. Biz de buna zorundalık diyoruz. Zorunlu hamle veya tek bir seçeneğe indirgenme durumu. Olur da satrançta milyonlarca hamle olabiliyor bazen bir pozisyonda. Hatta sayısız hamleler olabiliyor. İşte bütün bu sayısız hamlenin tozunun kalktığı tek bir seçeneğe indirgendiği duruma Almanca bir terim olarak Zugzwang kelimesini kullanırız ve zorunda olarak işleriz. Peki bunu ben niye şu an söylüyorum? Şuradan söylüyorum. Sevgili izleyenlerimiz, siyah oynar, iki hamlede mat diyelim burada. Şimdi ben daha önceki bilgilerimi yokluyorum ve beyaz şahın şu opozisyon kıvamına gelmesi gerekiyor. İyi hoş, ben o pozisyona geleyim ama sıra beyazlara geçti, o kaçacak. Tavşan kaç, tası tut oynayacağız yani. Ben bir daha geleceğim, kendisi de bir daha çıkacak. Hayır, benim istediğim bu değil sevgili izleyenlerimiz. Benim istediğim şey şu. Öyle bir hamle yapacağım ki siyahlar o pozisyona girmek zorunda kalacak. Yani Zugzwang'ta kalacak ve gördüğünüz üzere ben siyahlar ile, ki bunu lütfen Biraz düşünmenizi de istiyorum. Bu sorularla alakalı soru çözmenizi, bolca soru çözmenizi istiyorum. Ki ilerleyen süreçlerde siz değerli izleyenlerimize biz bu çektiğimiz kayıtların YouTube kanalındaki yüklenmelerinin hemen altında ben bu pratiği yapabileceğiniz PDF formatında sorular da yüklemeyi planladım. Siz o PDF formatındaki soruları alabilir ve rahatlıkla bu soruların çözümleri üzerinden bolca pratikte yapabilirsiniz. Bu olmadı, yani bununla alakalı böyle bir şey olmadı. Dilerseniz de bunlarla alakalı soru çözüm kitaplarını alır, onlardan da çalışabilirsiniz. İnternette bolca dolaşıyor kitaplar. Olmadı herhangi bir Google'da en azından bunlarla alakalı soruları yazıp da bunun çıklarını alıp pratiğini bol bol yapmanızda ciddi bir fayda olduğunu düşünüyoruz. Sevgili izleyenlerimiz, hamle sırası siyahlarda ve siyahlar iki hamlede mat yapar kelimesini ufak bir şekilde açmak istersem. Siyahlar bir hamle yapacak, beyazların birinci hamlesi olacak. Ardından siyahlar ikinci hamlesinde matı gerçekleştirmiş olacak demek oluyor. Yani siyah bir tane hamle yaptı, şimdi beyazın yaptığı bu ikinci hamle sayılmıyor. İki hamlede mat, üç hamlede mat, beş hamlede mat ve gibi ve benzeri ve benzeri durumlarda böyle bir kelimeyle karşılaşırsanız şunun anlamı şudur. Siyahların birinci hamlesine karşılık beyazlar bir hamle yapacak. Siyahlar ikinci hamlesinde matı gerçekleştirmiş olacak. Temel olarak bu kavramları içini açtıktan sonra sorumuza geri dönecek olur isek, burada siyahlar iki hamlede mat yapar. Ne demiştik? Zugzwang demiştik. Yani zorunda bırakma. Peki ne olacaktı? Biz neyi istiyorduk? Neyi amaçlıyorduk? Neyi planlıyorduk? Beyaz şahın, rakip şahın, bizim şahımızın karşısına kendisinin ister istemez girişini istiyorduk. O zaman ben şunu yapabilir miyim acaba? Siyah kale ile şuraya gelip şuradaki şahın, rakip şahın kalenin ayaklarına gelmesinin önüne geçebilir miyim? Şimdi burada şahın ayağı var. Buraya zaten gelemez. Şuraya da çıkamaz. Buraya da gelemeyecek. Şuraya da giremeyecek. O zaman o pozisyona girmek zorunda kalacak. İşte biz bu zorundalık kelimesine Zugzwang diyoruz. Satranç dilinde de şunu söylüyoruz. Zugzwang'ta kaldı. Yani zorunlu olarak o pozisyona girecek ve işte konunun en başında anlattığım gerçekleşecek mat pozisyonu burada. O pozisyon matı olarak adlandırılırdı. Bunu hatırlarsanız vezir matında da o pozisyon matı vardı. Ve kaleyle aşağı indikten sonra siyahların ikinci hamlesinde şahmat gerçekleşmiş olurdu sevgili izleyenlerimiz. O zaman birinci kuralımız şah kesinlikle kenarda olacak. İkinci kuralımız şahlar o pozisyonda olabilecek ve ardından da mat gerçekleşebilecek. Az sonra ilerleyen aşamalarda kaleyle sıkıştırdıktan sonra bu pozisyonların gelebileceğini de siz de görmüş olacaksınız. Peki acaba köşe matıyla alakalı ben bir örnek vermem gerekirse şöyle bir pozisyon düşünelim arkadaşlar. Hamle sırası siyahlarda. Siyahlar oynar, iki hamlede şahmat yapar.
Şimdi bu pozisyona ben gelmişsem benim biraz fikir yürütmem gerekiyor. O pozisyonu yakalayamıyorum. Örneğin hatta şöyle yapalım ki biraz daha olayı karmaşıklaştıralım. Siyah oynar iki hamlede şahmat. Şimdi benim bu rakip şahı ya köşede ya da o pozisyonda mat yapmam gerekiyordu. Kale ile başka şekilde mat yapılamıyor. O zaman benim o pozisyon durumu yok ama köşede olması için benim biraz daha yakın olmam gerekiyor beyaz şaha. Hemen şahımı şöyle bir yaklaştırdığım anda bir görüyoruz ki bu kalenin ayakları olmasından kaynaklı rakip şah buraya giremeyecek. Şahımızın yanına da yaklaşamayacak. O pozisyon durum var. O yüzden köşeye itmek durumunda kalacağız. İşte yine zugzwang'ta kaldı ve köşeye girmek zorunda kaldı. Hemen ardından da kalemizle o güzelim matı da gerçekleştirmiş olacak sevgili izleyenlerimiz. O zaman kaleyle işin sonunda bağlanacağımız iki tane yer var. Birincisi o pozisyon matı, ikincisi köşe matı diye adlandırdığımız mat. Şimdi geldik bir diğer yere. Sevgili izleyenlerimiz, şu an şahlarımız gayet uzak. Birbirinden uzak. Şah kenarda. Bu bizim için iyi bir avantaj. Peki benim bunu mat yapabilmem için ne yapmam gerekiyordu sevgili izleyenlerimiz? Biz ne demiştik? Vezir Spider-Man olsa da tek başına mat yapmayı başaramayacak. O yüzden şahın yardımına ihtiyacı var. Peki bu şahın yardımı yetişene kadar biz ne yapmamız gerekiyordu? Elbette ki kenarda sıkıştırmamız gerekiyordu. O zaman şah kenarda ise benim kale ile bu şahın çıkış yolunu tutmam gerekiyor. Aslında olay çok basit. Şimdi şahın artık aşağı inme gibi bir şansı kalmadı. Artık sağa ve sola gidiş geliş yapmak durumunda kalacağız. O ardından da benim şahım spor ayakkabılarını giyip kalenin yardımına gelecekti. Aynen vezir matında olduğu gibi. Ama vezirde vezir olmuş olsaydı şah vezire çok da fazla yaklaşamıyordu. Çünkü vezir olduğunu hayal ederseniz şah gelir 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 ama çapraza buraya gelemiyordu. Yukarı çıkamıyordu. Mecburen geri gitmek zorunda kalıyordu. Ama taşımız kale. O zaman beyazlar şayet iyi bir oyuncuysa en azından biraz daha uğraşayım, mat olmamak için çabalayayım düşüncesiyle bizim kalemize doğru bir saldırıya geçecek. Yani bu en iyi hamle olarak diye adlandıracak olursak. Kaleye doğru bir saldırıya geçti ama kaleye varmasına daha var. O arada ben şahımı yaklaştıracağım. Kaleye varmasına daha var. Biraz daha yaklaştıracağım. Var. Yaklaştırdım. Var. Biraz daha yaklaştırdım. Ve gelin görün ki bakın kaleye doğru bir geçiş yaptı. İşte bu kaleye doğru geçiş yaptığı anda bizim bu sefer stratejimiz neyin üzerine dönecek sevgili izleyenlerimiz? Şöyle daha kısa matları var burada ama ben kafa karıştırmak istemiyorum. Bu sefer şah bir kare gider, kale istediği kadar gider avantajını kullanarak bir kenara çektik. Şimdi şah yine bu tarafa doğru gelecek ve ben burada nasıl yapalım?
Şimdi burada bu kalemiz, şahla gelelim buraya. Sevgili izleyenlerimiz, şuraya geldikten sonra bu sefer bir boş hamle yapalım ve tavşan kaç tazı tut olayı olsun aslında. Veya en fazla bir dakika, bu biraz kafa karıştıracak gibi. Ben biraz düzelteyim burayı, özür dilerim. Şimdi şah buraya gelir gelmez benim burada şahı en azından iki kareye sıkıştırma kararı alayım. Madem bu köşeye daha yakın, oraya mat edeyim. Toparlayacak olursak mantıklı bir açıklama böyle yapılabilir. Daha kısası da vardı ama önemli değil. Şimdi bu tarafa gelince şahımız yavaş yavaş istediğimiz pozisyona girmiş oluyor. Köşe matına girmek zorunda kaldı. Bakın burada bir zugzwang var. Şah buraya girmek zorunda çünkü gelemez, alamaz, gelemez, gelemez. Tek hamle burası. Aşağı inip şahmatı gerçekleştirecek sevgili izleyenlerimiz. O zaman biz kale ile sıkıştıra sıkıştıra onu bir köşeye veyahut bir kenara itmek durumunda kalacağız. Peki hocam bu her zaman köşede mi bitiyor? Çoğunlukla direnen şahlarda evet köşeyle bitme söz konusu. Peki oturup da kendi matını hızlandıran arkadaşlar oluyor bazen. Kaleye doğru saldırıya geçmeyenler. O zaman da biz şahı yakaladık mı karşısında kalacağız ve ona doğru geleceğiz. Bazıları da şöyle geliyor. İşte bu kale buraya gelince bu sefer kaleye saldıracağına o pozisyona girmiş oluyor. Kendi kendini gel beni mat yap diyor ve bu şekilde matı gerçekleştiriyoruz. O zaman tahta üzerinde kaleyle iki şekilde mat yapılabilir. Birincisi köşe matı, ikincisi opozisyon matı. Ve biz kenarda ise şah direkt yolunu kesip şahımızı yardıma çağırıyorduk ama köşede değilse işin zaten başladığı yerde tam orası. Hani puanlar düştükçe biraz daha zorlaşıyor derken bunu kastediyoruz. Bununla alakalı çeşitli yöntemler türetilmiş ama bize en mantıklı gelen, en iyi öğrenme şekli olan şekilde şu. Kaleyle önce herhangi bir kenara doğru yolu kes ki ben en kısa kenarı burada tercih ediyorum. Şah kaleye doğru bir saldırıya geçtiği zaman önce şahları birbirlerine yakınlaştırıyorum. Kaleye doğru bir saldırıya geçtiği andan itibaren şu an burayı iyi izlemenizi istiyorum. Bu kale yüzünden şu E hattına hiçbir şekilde bu beyaz şah giremiyor ama geri kalan F, G ve H hattının tüm karelerine özgürce gidebiliyor iken şu an yapacağım bu hamle ile bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 kere 3, 24 kareye gidebilirken şimdi benim yaptığım bu hamle yüzünden bu şah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 kareye sıkıştırılmaya başlandı demek oluyor. Koca bir satranç tahtası alanından 18 kareye indirildi gidebileceği yerler. Şimdi de bir 12 kareye indirildi. Örneğin şah aşağı indi. Bakın kaleyle yine yol kesmelere, dikeyde ve yatayda yol kesmelere devam ettim. Yukarı çıkamayacak, buralara gelemeyecek. Mecburi olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kareye gidebilecek. Ardından da şah örneğin şöyle bir hamle yaparsa bu sefer biraz daha şahımızla Kalede ısrar ederse biraz daha şahı yakın tutacağız köşemize. Çünkü ben buraya koyduysam kaleyi, amacım şu köşede mat yapmak. Şahın bu köşeye de o arada yaklaştırılabilir. Örneğin şöyle gelse bu sefer bir daha kaleyle yol kesiyorum. Buralara gelemez, buralara gelemez. 2, 4, 6 kare indirgendi. 18, 12, 9, 6. Örneğin şuraya geldiği zaman şah biraz daha yaklaştı. Şuralara gelirse biraz daha yaklaştı. Ve gördüğünüz üzere artık şah köşeye girmek zorunda. Gideceği alan sayısı da zaten 2 kareye düşmüştü. Ardından da köşe matı ile mat yapacağız sevgili izleyenlerimiz. Biz bunu birçok platformda anlatabiliriz. Sosyal medyada bununla alakalı tonlarca örnek var. Ama şundan eminiz. Gerçek satranç tahtası üzerinde kaleler ve şahlarımızı dizerek bizim bunu kendimizin yapması gerekiyor sevgili izleyenlerimiz. Şimdi ben dilerseniz çocuğumla, yani sevgili Pirayem'le satranç tahtasına dönmek istiyorum.
Biraz beklettiniz.
Pirayeciğim, evet biraz beklettim seni, üzgünüm çünkü konu biraz geniş bir konu. Şimdi taşların kuvveti düşünce artık bizim mat yapma biraz daha zorlaşıyor, zorlaşıyor.
Evet.
O yüzden birçok ayrıntı devreye giriyor. Hızlıca gidecek olursak. Vezirle daha önce 4 çeşit mat yapar demiştik. Birincisi opozisyon matı, ikincisi kılıç matı, üçüncüsü öpücük matı, dördüncüsü köşe matı. Ama kaleyle maalesef iki şekilde mat yapabiliyoruz. Bir, şahlar şöyle karşılıklı ve kale gelir, şah çeker.
Opozi.
Ne olur?
Şah çekme.
Şah çektik, gelemez, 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 gelemez. Ne olur? Şah çek, mat olur, süper.
Mat.
O zaman bir opozisyon matı olurmuş.
Evet.
Bir de vezir matında ikisi de vardı. Şimdi bak şöyle bir şekilde kale geldi, şah çekti. O pozisyon var mı burada? Yok. Karşılıklı değil ki bunlar. Ama köşede olmasından dolayı, şurada karelerin bitmesinden <laughs> dolayı buraya gelemiyor bu şah. Ve yine şahmat gerçekleşiyor. Doğru mu?
Doğru.
Biz buna da köşe matı diyorduk. O zaman biz şahı sıkıştırmaya başlarsak yüksek ihtimalle ya o pozisyona varacak ya da köşe matında mat olacak. İki tane şekilde mat olacak. Ne olursa olsun. Biz ortada şahı yakalayalım ve sıkıştırmaya başlayalım. Süpürmeye başlayalım. Süpürdükçe bu şah ya o pozisyona girecek ya da köşe matına girecek.
Lobi, lobi. Köşe matı.
Süperiz. Peki kuralımız neydi yine? Vezir matında da vardı bu Piraye. Şah kenardaysa zaten şah kenar dışında mat olabilir mi?
Hayır.
Mesela şöyle bakalım. Şah çektik. Şah. Mat oldu mu? Oh be, mat oldu.
Hayır.
Ya çünkü kaçabiliyor. İşte ama bu durumda şah çekilince şah geri gidemediği için zaten mat gerçekleşebiliyor. Ne demiştik? Vezir matında bile kenarda mat yapıyorduk.
Kenar.
Evet, en kenar, yani şuraya gelebilecek, şuraya, şuraya ve şuraya gidebiliyor. O zaman biz ne yapalım?
Bu şah örneğin kenardaysa, oh yemeğimiz hazır pişmiş. Ne yapalım hızlı bir şekilde Pirayeciğim? Hemen şahın kaçışını durduralım önce. Bir yolunu keselim.
Yolu keselim.
Evet.
Hoya.
Bunu ben sorunca arkadaşların çoğu şunu yapıyor. Öğretmenim şah çekerim. Kaçarım diyor ve bak elimizden kaçtı. Öğretmenim şah çekerim. Ama ben diyorum ki şah çekerek boy uzamaz ki. Bizim bir kafamızda planımızın olması gerekiyor. Önce kenara sıkıştıracağız, sonra şahımı yardıma getireceğim, ondan sonra mat yapacağım diye böyle kafamızda kurmamız gerekiyor. Yolu kestik mi? Harika bir hamle yaptın.
Kestik.
Şah buralara gelemiyor. Peki şöyle gelsin şah. Şimdi şah amca yardıma gelecek işte. Spor ayakkabılarını giy, yaklaş.
Hoya. Spor ayakkabını giy.
Evet.
Şuraya.
Karşısına o pozisyona gelmeye çalışacağız.
O zaman bu taraf.
Evet bak bir aşağı inersek kalemizin önünü kapatmış oluruz. O zaman da kaçabilir.
O zaman o yüzden buraya.
O zaman bu tarafa. Evet.
Ama orası yukarı.
Nasıl?
Bu taraf yukarı, bu taraf aşağı.
Evet. O zaman aşağı doğru. Yani şöyle en azından şu tarafa doğru gelebilir anlamında söyledim. Bu tarafa geldim. Ben de mesela şöyle geldim. O pozisyonu mu yakalayalım? Kaleye doğru gidiyor.
Position.
Kaleye doğru geldi diyelim. Şimdi istiyorsan bu şaha geldik, bir daha geldi. Bir daha geldik, bir daha geldi. Bu olmaz böyle değil mi?
Çünkü
Sürekli aynı yere gidip gelmeyeceğiz. Bizim bir strateji üretmemiz lazım. Önce biz bu şahı nereye sıkıştıralım? Şuraya mı sıkıştıralım, oraya mı?
Bence bu taraf.
Bu taraf mı? Daha mı güzel duruyor? O zaman hemen yolunu kes.
Evet.
Kareyle. Bu tarafa gelmeyecek mi?
Gelecek.
O zaman gel. Hatta gel kaleyle biraz daha sıkıştırdık. Bak 3 karesi kaldı. Geldi. Şah'a gel.
<laughs> Dubbing.
Uzak olmaz. Evet. Geldi. Kalede kalacağım ben. Şah'a gel. Biraz daha.
Dubbing.
Evet. Güzel. Bak buraya giremiyor.
Opposition.
Buraya giremiyor. Giremiyor. Buraya geldi. Bir daha kes yolunu.
Mating.
Değil mi?
Evet.
Bu tarafa geldi. Bir daha keselim mi yolunu?
Evet, ben buna mating.
Aman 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 aman. Bir daha keselim mi? İyi bak. Neden?
Onu...
Unuttun mu? Pat biter.
Aa, doğru.
Buraya gelemez, gelemez. Şah çekmemişiz. O zaman bu arkadaş ne yapacak burada? Biz şahımızı gelsek o da kaçacak.
Kaçamaz ki o pozisyon.
Ama az önce ben ne demiştim bununla alakalı?
Bence şöyle olabilir.
Hı.
Biz bunu buraya gelmiştik.
Evet.
Bunu buraya soksak.
Bunu mu yapalım?
Evet.
Ama bu buraya geldi şimdi. Tekrar buraya yapalım mı?
<laughs>
O zaman ne yapalım? Köşeye girmedi mi şimdi?
Girdi.
Hemen bir matı indirek mi? Burası mı?
Bence orası.
Burası mı? Köşe matı buradan mı mat yapılıyordu? Şöyle kaçamıyor muydu bu?
<laughs> Tamam.
Unutmuşuz. O zaman biz ne yapacağız? İyi bakıp düşüneceğiz. Acaba ben nereden şimdi köşeye girdi, o pozisyon durumu yok ama ben mat yapabilirim diyelim. Nasıl yapalım bu işi?
Şah çekmemiz lazım kesin.
O zaman şuradan
Evet, tabii ki. Biz buradan şahı çekeceğiz. Bu hattı kale kapatacak. Şah da buraya kaçamayacak artık ve mat olacak. Bak, köşeye matı geldi işte.
Zaten kaçamaz çünkü burada kare bile yok.
Evet, aynen o yüzden diyorum zaten. Ya köşede mat olacak ya o pozisyonda mat olacak. Başka seçeneği yok. Şimdi şah ortadaysa Piraye ne yapacağız?
Köşede mat oldu. Biraz zor oldu.
Önce bir şahımızı yaklaştıralım. Önce bak. Örneğin şöyle bir karışık bir durum olsun.
Abi.
Önce bu şahı nereye sıkıştırılacağımıza bir karar verebilir miyiz?
Hoba.
Bak, buraya 2 kare yakın, buraya 3 kare yakın.
Köşeye.
O zaman biz bu kenara sıkıştıralım onu.
Evet.
Hemen yolunu kale ile kesiyoruz. Sen aşağı inmeyeceksin. Orada kalacağım bu tarafta. O da diyecek ki ben kaleye doğru saldıracağım.
Tabii.
Hemen şahımızı yaklaştıralım.
B.
Süpersin. Bak Piraye, şimdi lütfen burayı iyi izle.
Opposition.
Bu şah kaleye doğru saldırıya geçti.
Biliyorum.
Ama saldırıya geçmeden önce bak. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21 kareye gidebiliyor bu şah. Ama bu şah buraya gelir gelmez hop kaleyle yolunu kestim. Hem buradan kestim hem buradan kestim. Bu şahın gidebileceği kare 21 kareden 3, 6, 9 kareye indi. Neden? Bu kare sayesinde. Hemen yolunu sağlı ve sollu kapattık. Hadi hadi, hani bazı böyle tavukları şey yaparken insanlar böyle kovalarken böyle böyle yapar ya.
Hadi. Sağını solunu.
Onlara yön gösterir. Biz de aynı şekilde şu an bildiğim bu şahı tavuk gibi köşeye indireceğiz.
O zaman bu tavuk, bunlar da sahibi.
Evet, aynı şekilde diyebiliriz. Örneğin bu kale şah aşağı indi diyelim. Şimdi hemen şah yardıma geliyor. Biraz daha yaklaşıyor.
Uziş.
Güzel güzel güzel. Şimdi şah buraya gelince hemen bir kare daha aşağı indiriyoruz.
Aa, bir şey. Kol.
Süpersin. Bak şimdi şah buralara gelebiliyor mu?
No, no.
Buralara 2, 4, 6 kareye indi. 21'den 9'a, şimdi de 6'ya indi.
Çok az. Git oraya git.
Peki şah buraya geldi diyelim. Şimdi ne yapalım artık?
Bu çok anlamsız.
Kenarda ya. Yo yo bak bir saniye. İyi izleyelim. Burada şah kenarda ya.
Hı hı.
Hemen kareyle bütün kenarı hapset. Nefes alabileceği bir kare bırakalım ona. Pat olmasın yani.
Nefes almadan çünkü adam gibi değil.
Pat olur çünkü, değil mi?
Hı hı.
O zaman bu şah böyle gelince de artık şahımız hoş geldi, safa geldi.
Hoş geldin.
Kaleye doğru gelmek zorunda, başka seçeneği yok. Hop bir daha geldik şahımızı. Ne yapmak zorunda? Zugzwang'ta kaldı.
Köşeye çekmek zorunda.
Köşeye çıkmak zorunda. Şimdi bana matı lütfen düşünerek söyler misin Pirayeciğim?
Yanamadım.
Tamam. Şah mat olacak. Şah çekeceğiz. Zaten mat yapmanın birinci kuralı şah çekmek. Ama nereden şah çekeceğiz? Nereden şah çekersek mat olur.
İki hamle de olabilir.
Bir hamle. Şah çekeceksin ve hiçbir yere kaçamadan mat olacak.
Hiçbir yere kaçamadan.
Bu kadar.
Bitti.
İşte şah ve mat. Seni tebrik ediyorum.
İğne vurulmuş gibi.
Harika iş çıkardın, evet.
Evet sevgili izleyenlerimiz, Çocuğumla Satranç Öğreniyorum 17. bölümünde ağır taşlardan ve son ağır taşımız kale ile, tek başına kale ile şah hangi mat motiflerine girer? Şah nerede mat yapılmalı? Şah nasıl sıkıştırmalı diye bir temayı işledik bugün. Sevgili Pirayem'le bir sonraki bölümde yepyeni bir konuyla yine sizlerle birlikte olacağız.
Uzatmasak mı?
Bizi sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Sağlıkla kalın ve satranç.
Satrançla kalın.
Huu.